Değerli öğrencilerim merhaba. 14. dersimizde birlikteyiz. Bugünkü dersimizde transistör kullanımını inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle transistör nedir? Onu anlatmaya çalışayım size. Bildiğiniz gibi Arduino devreler kurarken dijital giriş ve çıkış portlarını kullanıyoruz. Bu portlarda şimdiye kadar LED lambalarını yakıp söndürdük. Buzzer'dan ses çıkışı alabildik. Servo motor kontrolü sağlayabildik. Fakat şu ana kadar yaptığımız bütün çalışmalarda Arduino'nun çıkışlarından elde ettiğimiz 5 voltluk gerilimden faydalandık. Fakat öyle zamanlar olacak ki Arduino'nun çıkışından elde edilmiş olan o 5 voltluk gerilim yetmeyebilir. Örnek verecek olursak diyelim ki bir robot araba tasarımı yapmaya başladık ve robot arabamız için bir motor kontrolü sağlamamız gerekiyor. Motorumuz da 5 voltluk gerilimle çalışamıyor olsun veya zayıf çalışıyor olsun. Dışarıdan harici bir besleme ile motoru daha güçlü çalıştırmak isteyebiliriz. Bu tarz işler yapacağımızda, yani dışarıdan harici bir besleme vererek bir motor çalıştıracaksak, daha güçlü bir lamba yakacaksak ne yapmamız lazım bu durumda? Transistör veya röle kullanmamız gerekiyor. Transistörün anahtarlama özelliğinden faydalanacağız ve daha yüksek voltajlarda çalışacak olan ürünleri çalıştırmaya çalışacağız. Transistörlerin gerçekte görünümü şu resimde olduğu gibidir arkadaşlar. Yani şöyle olabilir, şu şekilde olabilir. Yani kılıf yapısı değişebilir. Sembol şeklinde ise şu şekilde gösteriliyor. 3 tane bacağı var transistörün. Base bacağından gerilim uygulayarak kolektörden emitere bir gerilim akışı, bir akım akışı sağlatabiliyoruz. Bu şekilde anahtarlama mantığını da kullanabiliyoruz. Veya amplifikatör devrelerinde, ses yükselteç devrelerinde ses sinyallerini yükseltmek için de kullanabiliyoruz. Şu resme bakacak olursak, bakın şurada bir kapak var. Bu kapak açıldığı zaman yukarıdan aşağı doğru bir akış gerçekleşiyor. Kapağı kaldırabilmek için de şöyle bir kuvvet uygulamak gerekiyor resme baktığımızda. İşte bu kuvvetten kastımız base bacağına uyguladığımız gerilimdir.
Yukarıdan aşağı akış da kolektörden emitere akıştır diyebiliriz. Bir devre üstünde gösterecek olursak, bakın transistörümüz şu an devreye bağlı. Buradan eksiye bağlı. Üst taraftan da artı bağlantısı var. Buradaki 330 ohmluk direnç LED lambamızı korumak amacıyla koyulmuş bir dirençtir. Çünkü 9 voltu LED lambamıza direkt uygularsak lambamız bozulacaktır. Şurada bir base direnci var. Base'e uygulamış olduğumuz, base bacağına uygulamış olduğumuz gerilim ne kadar artarsa lambanın da parlaklığı artacaktır. Base bacağına uygulamış olduğumuz gerilim ne kadar düşük olursa da, yani sıfıra ne kadar yaklaştırırsak da parlaklık o kadar düşük olacaktır. Öyle bir nokta gelecek ki artık base'e uygulamış olduğumuz gerilim sıfıra geldiğinde kolektörden emitere de bir akış olmayacağı için lambamız yanmayacaktır. Yani bir anahtarlama vazifesi görecek. Bu tarafta devremiz açık. Burada ise devremiz kapalı. Devre kapalıyken de akım geçişi olduğu için lambamız yanıyor. Şimdi Tinkercad ortamında biraz daha simüle edelim. Evet, yan taraftaki elemanlardan bir tane transistör aldım. Transistör hemen şurada, pardon, şu üst kısımda bakalım var mı? Evet, burada NPN transistör diyor. Aldım, bir tane devre tahtasına koydum. İki tane DC motor aldım. Bir tane ayarlanabilir direnç aldım ve 9 voltluk bir pil aldım. Şimdi devre bağlantılarını yaparak görelim. Öncelikle DC motoru tek başına bağlamak istiyorum Arduino'ya. Motorun eksisini Arduino'nun GND bacağına bağladım. Motorun artısını da Arduino'nun 7 nolu çıkışına bağladım. Kod bölümüne geliyorum. Kod bölümünde iki tane kod bloğu ekledim. 7 nolu pini yüksek yap. 3 nolu pini yüksek yap. 7 nolu pinden öncelikle 7 nolu pinden bir çıkış alalım. Simülasyonu başlat diyelim. Bakın kodumuz çalışmaya başladı. Arduino'nun 7 nolu bacağından 5 volt çıkış şu an sağlanıyor. Ve motorumuz 5555 RPM hızla dönüyor. Simülasyonu durduruyorum. Ben bu motorun çok daha güçlü, çok daha hızlı dönmesini istediğim için bu kez şöyle yapalım. 9 voltluk bir pilim vardı. 9 voltluk pilin eksi bacağını alayım.
İkinci motorun eksi bacağına bağlayayım. Motorun artısını da pilin artısına bağlayayım. Tekrar simülasyonu başlat dediğimde bakalım neler oluyor. Bakın, Arduino'nun 7 nolu bacağına bağlı olan motor 5555 RPM ile dönerken 9 voltluk pile bağlamış olduğumuz motor 17.500 RPM ile dönüyor. Yani çok daha güçlü, çok daha hızlı dönüyor. Simülasyonu durduralım. Fakat burada gördüğünüz gibi pili motora direkt bağladık. Yani herhangi bir Arduino bağlantısı yok. Herhangi bir kod çalıştırmıyoruz burada. Bu istediğimiz bir durum değil. Yani motorun daha güçlü dönmesini istiyorum. Fakat bunu Arduino'nun kodlarıyla kendi kontrol edeceğim şekilde yapmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kablo bağlantıları karışmasın diye artık devre tahtasını kullanalım. Arduino'muzun GND bacağını devre tahtamızın eksisine bağlayalım. Bu bizim şase bağlantımızdı. Ve alttan yukarıya da bir bağlantı yaparak devre tahtası üzerindeki eksileri birleştirelim. Bu eksiyi hemen siyaha çevirelim ki eksi olduğu belli olsun. Burayı da siyah yapalım. Evet. Üstten bağlantıyı yaptık. Şimdi şu motorumuzun eksi bacağını götürüp devre tahtasındaki eksiye bağlayalım. Diğer motorun da eksi bacağını götürüp devre tahtasındaki eksiye bağlayalım. Evet, şu an her iki motorun da eksi bacakları bağlandı. Birinci motorun artısını 7 nolu çıkışa bağlamıştık. İkinci motoru ilk etapta 9 voltluk pile bağlamıştım. Şimdi ise transistör üzerinden kontrol edeceğim. Şimdi transistörün 3 tane bacağı var demiştik, değil mi? Hatırlayalım. Base bacağı, bu bizim tetik bacağımız olacak. Yani Arduino'nun çıkışını base'e bağlayacağız. Kolektör bacağımız var, emitter bacağımız var. Pilin artısını kolektöre vereceğiz. Emitterden de motora gideceğiz. Önce bunu yapalım. Evet, pilimizin artısını alıyorum. Kolektör bacağına götürüyorum. Emiter bacağından da motora gidelim. Bunlara da birer renk verelim. Mesela şu pilden geleni sarı yapalım. Çıkışını da kırmızı yapalım. Dikkat ederseniz pilin eksi bacağı boşta kaldı. Pilin eksisini de Arduino'nun eksisine bağlamamız lazım. Arduino'nun eksisi devre tahtasına bağlıydı zaten. O yüzden direkt devre tahtasından bağlayabilirim.
Şu bağlantımızı da biraz şöyle güzelleştirelim. Nizami dursun. Buradan da şöyle bir düzeltme yapabiliriz. Tamamdır. Ne kaldı? Arduino'nun 3 nolu çıkışından transistörün base bacağına giriş yapalım. Evet. Bunu da farklı bir renkle renklendirelim. Mavi olsun. Evet, kod bölümüne gelelim. Şimdi 7 nolu pinden yüksek veriyorduk zaten. İkinci motorumuzu da 3 nolu pinden şuradan, evet, 3 nolu pin yüksek yap diyelim. Şimdi simülasyonu başlat dediğinde bakalım neler olacak. Evet. Arduino'nun 7 nolu çıkışına direkt bağlı olan motor 5550 RPM ile dönerken 9 voltluk pille harici beslediğimiz ama kontrolünü de transistör ile yapmış olduğumuz motor 8492 RPM ile dönüyor. Yani motorun daha güçlü çalışmasını sağlamış olduk. Dikkat ederseniz az önce anlatırken base bacağına uygulanan gerilimi arttırarak veya azaltarak kolektörden ve base'e akışı değiştirebileceğimizi söylemiştik. Şimdi böyle bir şey yapalım. Yani şu ayarlı dirençten faydalanalım. Ayarlı direnç ile motorun hızını değiştirelim. Simülasyonu durduruyorum. Ayarlı direncimi şöyle uygun bir yere alayım. Evet. Normalde ben Arduino'mun 3 nolu çıkışını direkt bağlamıştım base'e. Şimdi direkt bağlamayacağım. Önce ayarlı dirence götüreceğim bunu. Şuradan gidelim. Ayarlı dirence geldim. Ayarlı direncin orta bacağına bağlıyorum. Sağdaki veya soldaki bacak fark etmez. Herhangi bir bacağa bağlayabiliriz. Ama ben saatin yönünde arttırmasını istediğim için bu bacağı kullanacağım. Buradan da base'e gidelim tekrardan. Evet. Şimdi ayarlı direnç bağladık. Tekrar simülasyonu başlat diyorum. Bakın artık ayarlı direnç yardımıyla motorumun devrini arttırıp azaltabiliyorum. Evet, şu an en düşük devirde çalışıyor. 593 RPM. Yavaş yavaş arttırıyorum.
Evet, motor daha hızlı dönmeye başladı. Son bölüme geldiğinde de artık 8492 RPM ile döndüğünü görebiliyorum. Transistör hem anahtarlama işini gördü hem de motorun devir sayısını arttırıp azaltabilmemize faydalı oldu. Tek bir transistör ile bu şekilde bir DC motoru veya daha güçlü çalışan bir lambayı kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde ise DC motorları motor sürücülerle kontrol etmeye çalışacağız. Birden fazla motorumuz varsa bunları motor sürücülerle kontrol edebiliyoruz. Motor sürücüler de aslında birden fazla transistörün bir araya gelmesiyle oluşturulan devreler. Transistör çok değerli ve çok önemli bir elektronik devre elemanı. Şöyle ki şu an sizin kullanmış olduğunuz bütün akıllı cihazlarda yer alan mikro işlemcilerde milyonlarca transistör kullanılıyor. Tek bir transistör en basit haliyle bu işi, anahtarlama işini ve yükseltme işini yaparken binlercesi, milyonlarcası bir araya geldiğinde elektronik devre kapılarını meydana getiriyor. Ve bu kapılarda akabinde mantık devrelerini meydana getiriyor. Mantık devreleri ise işlemciyi meydana getiriyor. Yani böyle bir silsile var. Bir sonraki dersimizde farklı bir transistör uygulaması yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.